Hastalara uygulanan yüksek doz kemoterapi, sık sık kan örneği alma ve total parenteral beslenme gibi tedaviler nedeniyle santral venöz kateter veya port kateter takma gereksinimini arttırmaktadır. Bu kateterlerin kullanımı ile hastalara çok fazla girişimsel uygulama yapılmasının önüne geçilmekte ve hastaların tedavi sürecini kolaylaştırmaktadır. Bu kateterlerin kullanımının yaygınlaşması tedavi sürecini kolaylaştırmış ve hastanın yaşam kalitesini iyileştirmiş olsa da, bazı hastalarda gelişen kateter ilişkili komplikasyonlar tedavi sürecini olumsuz etkilemektedir. Bu enfeksiyonların başında arteriyel delinme, hematom, birikmiş kan pıhtısı, pnömotoraks, enfeksiyon ve tromboz gelmektedir. Kateterin dış yüzeyinden damar içi alana doğru enfeksiyon geçişinin önlenmesi için maksimum önlemler alınmalıdır. Enfeksiyon açısından kateter yeri günlük olarak değerlendirilmelidir. Kateter bakımında neler yapılmalıdır, bunlardan bahsedelim. Santral venöz kateter ve diğer kateterler takılmadan önce cildin temiz olması ve uygun şekilde temizliğin sağlanması önemlidir. Kateter ilişkili enfeksiyonlar hastayı ölüme götürecek risklere neden olabilir. Kateterin takılması sırasında personelin steril önlük, el yıkama ve steril eldiven, maske, bone ve steril örtü gibi maksimum bariyer önlemleri alması gerekmektedir. Kateter yeri kızarıklık, akıntı, kötü koku ve şişlik gibi enfeksiyon belirtileri yönünden izlenmelidir. Kateter takıldıktan sonra ilk pansumanda herhangi bir kanama, sızıntı, terleme yok ise, ilk kateter pansumanının yirmi dört saat sonra değiştirilmesi uygundur. Pansuman değişim sıklığı yapılan pansumana göre değişmektedir. Gazlı bez ile yapılan pansuman kırk sekiz saatte bir değiştirilmelidir. Klorheksidinli şeffaf örtü ile kapatılan pansumanlar yedi günde bir değiştirilmelidir. Duş sırasında kateter pansumanının su sızmayacak şekilde su geçirmez örtü ile kapatılması gerekmektedir. Tüm bu adımlara uyulmaması ve özen gösterilmemesi durumunda kateter ilişkili enfeksiyonlar gelişebilmekte ve bu durum hastaların hastanede kalış süresinin uzamasına, tıbbi maliyetin ve ölüm riskinin artmasına neden olabilmektedir. Bu nedenle kateter açılırken asepsi kurallarına uyulması ve sonrasında pansumanın uygun şekilde değişiminin yapılması ve kateterin enfeksiyonlardan korunması kritik bir öneme sahiptir.